Terazi ve yükselen terazi burçları hava grubunda bir dolunay gerçekleşecek. E siz de hava grubundasınız. O yüzden aslında çok çok böyle e, sert ya da çok zorlayıcı etkiler hissetmeyebilirsiniz. Ya da bu anlamda e, bir tık kendinizi daha şanslı hissedebilirsiniz. Ama şunu unutmamak lazım. Dolunay krizli bir derecede, Merkür retro. E, o yüzden hani belki sizi diğer burçlar kadar zorladığını hissetmeyebilirsiniz. Haritalarınızın aldığı etkiye göre de mutlaka değişecektir ama gökyüzünde sonuçta zorlayıcı e, açılar var. O yüzden Merkür de retro konumda olduğu için biraz daha tolere edilebilir durumlarla karşılaşabilirsiniz hayatınızda. Daha kalıcı adımlar atmak isteyebilirsiniz. Belki biraz daha artık elle tutulur, gözle görülür konularda karar vermek istiyorum dediğiniz bir dönem olabilir ama tekrar söylüyorum, Merkür Retro'da eğer daha önce e, hiç aklınızda olmamış bir şeyse ya da daha önce hiç konusu bile konuşulmamış bir şeyse e, Merkür Retrosu bitene kadar beklemek sizin için daha iyi olabilir. Çünkü Merkür Retro'da aniden alınan kararlar bazen istediğimiz sonuçları vermeyebiliyor. E, ya da illa yapılması gereken bir şeyse de iyi bir analiz, iyi bir e, planlamayla adım atmak daha faydalı olabilir. Çocuklarınızla ilgili bazı kararlar alacak olabilirsiniz. Biraz böyle çocuklarla ilgili e, çocuk evinizde hareketlenmeler tetiklendiği bir dolunay bu aslında. E, ve aynı zamanda bazılarınız için de çocuk haberleri ile de karşılaşabilirsiniz. İlişkisi ya da bir işte flörtü olan teraziler ise ilişkileriyle ilgili kararlar almak isteyebilir ya da işte karşı taraftan e, bir adım görmek isteyebilirler bu süreç içerisinde.